iPhone on altının nasıl bir şey olacağına dair en net sızıntılardan bir tanesi şu anda önümde. iPhone on altı için hazırlandığı iddia edilen kapakları ele geçirdik arkadaşlar. Çin'den geldi bu kapaklar. Biliyorsunuz bu sızıntılar genelde gerçek çıkıyor. Daha önce de öyle olmuştu. Şu anda elimde iPhone on altı ailesine ait olan on altı, on altı Plus, on altı Pro'nun kılıfları şu anda elimde ve buradan bir şeyler çıkartacağız. Aldığım notlar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Videoyu şimdiden beğenin. Videonun sonunda da yorumlarınızı bekliyorum. Önce şu kapaklara bir yakından bakalım. Dostlar bir tanesini açtım. Hatta iki tanesini açtım. Açılanlar şurada. Bunlar da Pro büyük bir ihtimalle. Neden Pro diyeceksiniz? Çünkü kamera dizilimi burada daha farklı. İlk defa sizlerle beraber açalım. Bu arada bu kapaklar bize Zore'den geldi. Zore'ye de teşekkür ediyoruz. Bakın bu on altı Pro Max'in kapağı arkadaşlar. Şimdi bu kapakta çok enteresan detaylar var. Elimde on beş Plus var. Bu da on altı Plus'ın kapağı. Şimdi ben bunu şu şekilde içine yerleştirdiğim zaman oluyor ama hani bir olmamışlık da var. Boyutlar anladığım kadarıyla biraz değişecek ama kamera ne alaka oldu? Hiç olmadı. Demek ki bu kamera dizilimi değişecek. Kamera dizilimi belki yeniden dikey olabilir. Hatta şuraya belki de on altı ailesine lidar sensör gelebilir. Bilmiyorum üçüncü bir kamera gelir mi ama bana sensör gelir gibi geldi. Ama en büyük yaşadığım şok şu taraftaki giriş oldu. Bunun ne olduğuna dair herhangi bir fikrim yok arkadaşlar. Bunu hep beraber konuşacağız. Ama önce bazı gerçekleri bilmekte fayda var. Beklentiler yüksek. Yani iPhone on altıdan beklentiler gerçekten çok yüksek. Bunun sebebi de yapay zeka. Çünkü yapay zeka hayatımızı değiştiren yenilikleri her gün duyurmaya devam ediyor. ChatGPT burada çok önemli bir marka. ChatGPT'den hemen sonra Google'ın Gemini'yi geldi. Herkes şimdi Apple'dan bir beklenti içerisinde. Peki Apple neden bu alanda sessiz? Aslında sesini duyuracağı, hatta günlük hayatımızın nasıl değişeceğini bize en net şekilde duyuracağı etkinliğe günler kaldı. Yani bir aydan daha az bir zaman kaldı. Hangi etkinlikten bahsediyorum? Çoğunuz biliyorsunuz. Worldwide Developer Conference, yani Dünya Geliştiriciler Konferansı'na çok az kaldı. dokuz Haziran, on üç Haziran kısmetse belki de yerinde izleriz. Bilemiyoruz artık. Bakacağız. Heyecan dorukta. Peki orada neler tanıtılacak? Tabii ki yeni iOS tanıtılacak. iOS on sekizden bahsediyorum. Tabii ki sadece iPhone için işletim sistemi değil, iPadOS, macOS, sonrasında Apple CarPlay, Apple'ın T V O S işletim sistemi ve daha birçok yenilik tanıtılacak. Tamam, işletim sistemi yeni ama içerisinde ne olacak? Cevap tabii ki yapay zeka. Çünkü Apple'ın Siri'si aslında bir yapay zeka ürünü. Yani bizim sesimizi anlıyor ve ona uygun bir şekilde bize cevap veriyor. Ama işin içerisinde artık üretken yapay zeka var. Üretken yapay zekayı da en güzel örnek birçoğumuzun da yakından tanıdığı ChatGPT. Sonrasında eski adıyla Bard, yeni adıyla da Google Gemini. Bunlar üretken yapay zeka. Şimdi üretken yapay zekada beklenti biraz daha artıyor. Yani önceden hava durumunu sorduğumuz Siri'ye belki bir fotoğraf çekeceğiz. Diyeceğiz ki ben nasıl görünüyorum? Dışarıdaki havaya göre sence ben güzel mi giyindim? Doğru mu giyindim? Veya bir matematik probleminiz var ve gecenin bir vakti ders çalışıyorsunuz. O matematik probleminin nasıl çözüleceğini bilmiyorsunuz. Belki iPhone kamerasıyla bir fotoğraf çekip daha sonra da Siri'ye şunu sorabilirsiniz. Bana bu sorunun çözümünü tane tane anlatabilir misin? Biraz yavaş anlat çünkü anlamadım ben bu konuyu dediğiniz zaman size yardımcı olacak bir öğretmen de olabilir veya bir konuşma yapacaksınız, anında çeviri yapabilir. Ya hayal gücümüzle sınırlı bunlar. O nedenle beklentiler yüksek. Şimdi ben bunları neden anlattım? Hemen söyleyeyim. Üretken yapay zekanın performansı iki tane önemli kritere de bağlı. Bunlardan bir tanesi on device dediğimiz cihazın içerisindeki N P U, yani Neural Process Unit, yapay zeka ünitesi. Aynı zamanda bir de buluta gönderiyor. Bulutta işleniyor ve buluttan cevap geliyor. Tüm bunlarda cihazın performansı çok önemli. İnternet bağlantısı önemli veya içerisindeki N P U'nun da dahil olduğu işlemci önemli. Apple Silicon'a fokuslanıyoruz. O nedenle cihaz değişecek. Yeni bir işlemcide doğrudan üzerinde performanslı üretken yapay zekanın çalışacağı bir iPhone on altı bekliyoruz arkadaşlar. Bu en büyük beklentiler arasında. Onun dışında baktığımız zaman arka kamera dizilimi biraz farklı olacak gibi görünüyor. Özellikle de uygun fiyatlı iPhone seçeneklerinde, biliyorsunuz iPhone bir aile. Yani iPhone on altı çıktığı zaman hangi modellerin çıkmasını bekliyoruz? iPhone on altı, iPhone on altı Plus, iPhone on altı Pro, iPhone on altı Pro Max'i biz bekliyoruz. iPhone on altı ve on altı Plus'ta belki de daha önceden sadece Pro ailesinde gördüğümüz yeteneklerin bir kısmını görebiliriz. Mesela bunlar arasında bir LiDAR sensör olabilir veya daha fazla kamera olabilir. Bu kamera sensörü veya LiDAR sensör bizim çok daha iyi fotoğraf ve video çekmemize vesile olabilir arkadaşlar. O nedenle buradaki kılıfın şu çıkıntıları belki de bizim ihtiyacımızı görecek gibi duruyor. Şimdi onun dışında hemen telefonumu da şöyle bir kaldırayım arkadaşlar. Şimdi on beş Plus'ı şöyle yan yana bir tutayım. Şimdi buradaki güç butonu burada var. Yani güç butonunda değişiklik yok anladığımız kadarıyla. Ama şuradaki butonun ne anlama geldiğine bakmamız lazım. Acaba bu anteni kapatmayan bir buton mu? Ya da burada bir parmak izi okuyucusu mu olacak? Veya bir başka tuş mu olacak? Buraya dokunduğumuz zaman bir fonksiyon mu devreye girecek? Bunu anlamak şu anda gerçekten zor ama çok kısa sürede daha fazla sızıntı geleceğini düşünüyoruz. Tabi burada sizin de yorumlarınız önemli. Aşağı lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Diğer tarafa baktığımızda aslında çok fazla bir değişiklik yok arkadaşlar. Şurada bir aksiyon butonunu görüyoruz ve sesi açıp kapattığımız butonu görüyoruz. Kılıfta onun dışında bir değişiklik yok. Yine MagSafe olacak. Her ne kadar burada pek belli olmasa da aşağıda hoparlörlerin çıkışlarını görüyoruz. O nedenle beklenti daha fazla kamerada. Şimdi arka kameraların diziliminde şöyle bir değişiklik var çünkü uymuyor. Tamam ama ön kamerada yine beklentimiz yüksek. Çünkü ön kamerada belki biraz daha geniş açıya ihtiyacımız olabilir. Fotoğrafta zaten böyle bir seçenek var. Tek tıklamada bir tık açı genişliyor. Ön kamera gayet başarılı. Hatta Android telefonlara dört K altmış F P S video çekmesini öğreten bir kameradan bahsediyoruz. Apple bunu yıllardır yapıyor. Android telefonlarda Samsung dışında diğer modellerde bu yıl görmeye başladık. O nedenle Apple'ın ön kamerası zaten başarılıydı ama bir içerik üreticisi, hatta yoğun bir içerik üreticisi olarak sizlere şunu söyleyeyim. Ben iPhone on altının ön kamerasında önemli değişiklikler bekliyorum. Hatta video çekerken biraz daha geniş açılı bir yetenek bekliyorum arkadaşlar. Bu arada bunu neye dayanarak söyledim? Şimdi geçtiğimiz haftalarda Tim Cook Doğu Asya tarafında önemli ziyaretlerde bulundu. Ben bakıyorum Tim Cook'la video çeken bir sürü kişi vardı. İçerik üreticileri de vardı. Orada Apple fanları da vardı. Herkes şöyle çekiyordu ve Tim Cook'un önünde yapıyorlardı bunu. Kamerayı açıyor, tamam mı? Ön kamerayı açmıyor. Bakın şu anda ön kamera açık. Ne yapıyor? Arka kamerayı açıyor. sıfır nokta beşe alıyor. Sonrasında böyle çekiyor. Yani Tim Cook'un önünde böyle videolar çekiliyor. Bu da ne anlama geliyor? Eminim Tim Cook oradan mesaj almıştır. Ya bunlar niye ön kamerayı kullanmıyor? Niye arka kamerada sıfır nokta beşi kullanıyor? Çünkü video çekerken geniş açıya ihtiyacımız var. Belki iPhone on altı ailesinde bu geniş açıdan faydalanabiliriz. Bir başka yenilik belki iPad'lerde olduğu gibi M işlemcilerin bu mobil cihazlarda da olması. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde performans canavarı, muhteşem bir ürün yeni iPad Pro, yani yedinci nesil iPad Pro'ya yakından bakmıştık. İçerisinde daha dizüstü bilgisayarlarda olmayan M dört işlemci vardı. Acaba yeni iPhone'da A serisi Bionic işlemci yerine belki de bir M dört işlemci görür müyüz diye bir soru işareti var. Bir diğer beklediğimiz yenilik de bu. Başka neler var? Hazır iPhone on altının kılıfı elimizdeyken konuşalım diyecek olursanız benim vereceğim cevaplardan bir tanesi şarj konusunda biraz daha iyileştirme. Çünkü pil teknolojilerinde önemli değişiklikler yaşanıyor. Çok daha yoğunluklu, yani enerjiyi çok daha yoğun bir şekilde saklayabilen batarya teknolojileri artık çıkmaya başladı. Belki Apple öncelik güvenlik, biliyorsunuz Samsung'un yaşadığı Note serisinde yaşadığı çok büyük bir kriz vardı. Milyarlarca dolar zarar vermişti Samsung'a. Sonrasında Samsung çok dikkat etmişti buna. Şimdi aynı krizi yaşamadan güvenli bir şekilde şarj olan ama aynı zamanda hızlı şarj olan bir bataryayı belki iPhone on altıda görebiliriz. Çünkü yaklaşık otuz watt civarında şarj edilen iPhone'lar belki çok daha yüksek şarj hızıyla daha kısa sürede güvenli bir şekilde ama şarj edilebilir. Bir diğer beklentim benim yazılım tarafında şöyle. Aslında ben yine yoğun kullandığım için belki ilk defa senden duydum abi diyenler olabilir aranızda. AirDrop kullanırken bazen Apple'ın bizlere bu zamana kadar alıştırdığı bir deneyim var ya, yani bir şey çalışır. Yani Apple'da çalışır. Yani çalışır çalışmaz belki diye bir ihtimal yok. Apple'da çalışır gibi bir deneyim bu zamana kadar bize öğretilmişti, yaşatılmıştı, ezberletilmişti. Şimdi AirDrop'ta bazen gecikmeler yaşıyorum. Yani AirDrop açıyorum, yaklaştırıyorum olmuyor. Dokunduruyorum olmuyor. Hatta burada yoğun bir ortam varsa, bir Wi-Fi ağının yoğun olarak kullanıldığı ortam varsa, birden fazla AirDrop kullanıcısı varsa aynı anda hakikaten problem yaşıyoruz. Bir diğer problemi de şurada yaşıyorum. Şimdi birçok otomobilde kablosuz Apple CarPlay var. Apple CarPlay'deki altyapı şöyle çalışıyor. Karşılıklı, yani otomobille telefon arasında bir güvenli kablosuz ağ kuruluyor. Bu kablosuz ağdan veri transferi gerçekleştiriliyor. Şimdi iPhone'un kendisi zaten inanılmaz bir bilgisayar. Yani şundaki işlem gücü, kapasitesi, RAM, Disk, ben çok performanslı bir bilgisayarım diyen cihazlardan bile daha fazla performans verebiliyor. Şimdi böyle bir performans var. Aslında bir de otomobilin o bilgi ve eğlence sistemini kablosuz veri trafiğiyle çalıştırıyor. Şarjı çok daha hızlı bitiyor ve bazen de ısınabiliyor arkadaşlar. Ben bu durumun belki de iPhone on altıda çözüleceğini düşünüyorum. Ve videonun sonuna doğru gelirken bir başka beklentimi daha söyleyeyim. Bu da kablosuz iletişim teknolojilerinde Wi-Fi altı E'yi şu anda iPhone on beş Pro Max'te mis gibi kullanıyoruz. Ama bir Wi-Fi yedi beklentisi var. Çok daha hızlı bant genişliği. Bununla beraber Bluetooth beş nokta dört var. Belki yeni nesil bir AirPods bu Bluetooth teknolojisini kullanacak. Bu Bluetooth teknolojisinin de bize faydası ne? Daha az bant genişliği ama daha fazla pil performansı, daha az güç tüketimi gibi bazı teknolojilerden bahsediyoruz. Bu teknolojiyi de kullanabilmesi için yeni nesil Bluetooth, yani en azından bir Bluetooth beş nokta dördü kullanırsa tabii ki çok seviniriz. Wi-Fi yedinin yanında mis gibi olur. Tadından yenmez. Beklentiler böyle, yani yazsam bitmez arkadaşlar. Videoyu bu zamana kadar izlediğiniz için de ben çok teşekkür ederim. Mesela bir beklenti daha patlat Hakkı abi diyenler için söyleyeyim. E ne olabilir? Mesela kablosuz ters şarj olabilir. Şuradaki zaten MagSafe var. Belki buraya bir AirPods getirdiğimiz zaman şarj olsun isteriz. Ne bileyim, belki bir Apple Watch'u da buraya getirdiğimiz zaman şarj olsun isteriz gibi gibi böyle istekler bitmez arkadaşlar. Apple mühendisleri de bir yere kadar bizi dinleyecekler. O nedenle tüm isteklerimizi, beklentilerimizi, sadece bu kılıftan doğan beklentilerimizi paylaşmış olayım. Şimdi söz sırası sizde. Ne yapacaksınız? Videonun altına yorum yazacaksınız arkadaşlar. Sizler iPhone on altı ailesinden ne bekliyorsunuz? Lütfen aşağıda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. ShiftDelete nokta net'i takipte kalın. Böyle heyecan dolu videolar gelmeye devam edecek. Abone misiniz, değil misiniz? Bir kontrol edin. Hoşça kalın.